Şehri Mevlana'dan, Konya'mızdan cümleten selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, belgemiz çıkış yeri Türkiye Büyük Millet Meclisi azasına mahsus. Burada Ankara yazıyor. on beş Kanunu Sani sene üç yüz otuz dokuz, yani bin üç yüz otuz dokuz tarihli, yani arkadaşlar bin dokuz yüz yirmi üçün sonlarında kaleme alınmış bir vesika. Ahmet Naili'ye hitaben yazılmış bir pusula, bir mektup. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar. Devam edelim, hızlı bir şekilde okuyorum. Bakalım içeriğimiz neymiş. Merhaba azizim, büyük kardeşim Nuri, babam gibi, evet Nuri, babam gibi hürmet ettiğim bir kardeşimdi. Yüreğimi yakan bu hicran karşısında çok derin elem duydum. Teessüratıma iştirak lütfunda bulunan size ve arkadaşlarınıza hürmetlerimi takdim ederim. Efendim, evet efendim, burada İzmir mebusu Osmanzade Hamdi olsa gerek imzada arkadaşlar. YouTube'da Zafer Şık kanalımızda arkadaşlar kısa bir vesika okuduk. Ben teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.